Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün aşırı aşırı sevdiğiniz Stick War Legacy sonunda beklediğiniz bölüm 2 ama hileli. Evet, hileli olduğunu kesinlikle bilmiyordunuz değil mi? Ben söyleyince öğrendiniz. Bu arada arkadaşlar, bu videonun yorumlarına yazın ki görevler verin bana. Yani bana verdiğiniz görevleri yapmaya çalışacağım. En son bayağı oynamıştık biz. Bu arada bir arkadaşımız demiş ki işte zombi kostümü taktım ya ben. O askerleri zayıflatır dedi. Ben de yeni bir kadro yapacağım o yüzden. Mesela bunu sen gel arkadaşlar, ben taktiği biliyorum. En iyi bunlara bunlar uyar. Buna buz uyar. Sana sen ateş. Sana bu. Sana dev ne istiyorsun? Söyle.
Kanka ben oradan bir ateşli alayım.
Evet tamam, ateşli istiyormuş. Değiştirsek mi dev ya? Neyse dev sende kalsın o ateşli. Tamam, güzel bir kadro kurduk arkadaşlar. Ben şu bölümleri oynadım böyle böyle bölümler de var. Bu arada ekranda yorumunu görüyorsunuz. Cem bu arkadaş demiş ki Golden Spirit'ını kontrol edersen final boss'u yenersin. Deneyelim. Altın Şövalye'yi kontrol edelim bakalım. Final boss'unu yenebiliyor muyuz? Bu arada bu normal mod arkadaşlar. Daha zoru da var. Daha önce bu babaları sadece kaleyi yıkmak için kullanacağım arkadaşlar. Evet, ağır anırıyorlar arkadaşlar. Hadi gidiyoruz. Selamun aleyküm. Allahu Ekber. Ama ne biçim daldık ya. Tamam. Hadi dev Among Us vuruşu.
Among Us, Among Us, Among Us, Among Us, Among Us.
Hop abi, şunu vurarsam alayını yok ederiz. Abi İrfen.
İrfen yapın arkadaşlar. 20 çok vurdun abi. O kadar çok vurdun ki öldü. Herkes öldü. 20 vurdun ya. Dostum İrfen dedim. Niye vuruyorsun lan?
Oğlum ne bakıyorsun, seçsene.
Evet şimdi arkadaşlar arkadaşımızın mükemmel yorumunu deniyoruz. Aga dur. Hayır hayır olmaz. Ne oldu lan? Of, oradan çok pis canı gitti. Arkadaşlar cidden arkadaşımız doğru söylemiş. Ben yenerim böyle bunu. Ne? Aa! Anırma. Sen de bizim devler gibi anırgan çıktın. Anırgan ne demek bilmiyorum ama. Anı! Abi ne biçim korktum lan. He vır vır öldürebileceksin sanki. Watcha! Hayır yapamadım. What? Niye yapamıyorum? Hayır bu sefer yapmam lazım. Allah! Tamam. Watcha! <laughs> Zaten yapamadım ki.
Watcha!
Ne oldu lan? Ne oldu? Abi niye dönüyorsun lan? Küstün mü? Bak bu arkadaşla küsmedin herhalde. O niye ona dönüyorsun?
Sen kimsin lan?
Hop güzel. Güzel kestin abim. Dokuşun. Be. Evet. Evet. En büyük düşmanı yendiniz. Yine oynadığınız için teşekkürler. Aa, iki kere yendiğimde yine mi diyor? Ha, garip. Tamam arkadaşlar, bugün bu bölümlerden gitmeyeceğiz. Bugün bizim masyonlarını oynayacağız. Bölüm 3'ü de gelir belki, sizin istediğiniz görevleri yaparım. Mesela yükseltme yok. Yükseltmeden şu bölümü geç. Şunu kontrol ederek şunu geç diyebilirsiniz arkadaşlar bunun yorumlarında. Çoğunu yapmaya çalışırım. 3. bölüm gelirse tabii atarsam. Atarım diye düşünüyorum. Abi yüklensene. Evet, bunlar dünyanın sonuna bakıyor.
Ne oldu kardeşim, bir sıkıntı mı var?
Tamam. Arkadaşlar ben bu dördünü geçmiştim daha önceden. Ama sizin için bir daha geçeceğim. Insane'de geçince hepsi açılıyor arkadaşlar. Insane deneyeceğiz. Katliam yapacağız. Tamam, hepsini güçlendirelim. Kostümleri değiştirdik ya, bir garip oldu.
Püf, kambi babi bobu. Şarkı güzel ama. Abi ne biçim bölüm ya. Çok korktum. Anne çok korktum. Ne oluyor? Abi 3 tane duvar var.
Oh mis gibi kraker nam nam.
O zaman bizim tabi efendim diyen dayımızdan basacağım. Ay dayı diyorum baba.
Tabii efendim.
Selamun aleyküm. Tamam.
Biz hala kraker yiyoruz.
Bum. Abi bunlar 2 yıl anca yıkar. Kraker yermiş gibi he. Abi şu an ne dedi? Aa, zombileri geçti. Zombi birileri. Arkadaşlar bunlar atak deyince vuruyormuş. Evet bizim babamız 150 vuruyor. Arkadaşlar arka tarafa zombi çıkarttık he. Dur İrfen İrfen vurmayın. Hayır vurmayın lan. Arkadaşlar illaki vuruyorlar ya. Bizim böylece ne yapıyor? Kardeşim sen spamlamaya devam et tamam mı kardeşim? Abi kasıyor kasıyor yapmayın kasıyor. Abi tamam burada değişik bir savaş olacak arkadaşlar belli. Hayır arkadaki büyücüye gitmeyin abi sakın. Abi bölüm bu kadar kolay mıydı ya? Tamam kolaydı abi bu bölüm fazla ama. Biraz fazla kolaydı ama. Aa ben şunu oyuncu kontrolünü alayım. Aa kasıyor kasıyor oğlum vurmayın kasıyor kasıyor tablet kasıyor. Evet. Son vuruşu ben yaparsam abi güzel olur. Ne olur? Ne olur lan? Güzel olur işte. Kasıyor oğlum tablet kasıyor. Vurmayın kasıyor. Büm. He ezik 162 yok. Ben 162 vuruyorum 72 vuruyor. Ay, ay, özür dilerim. Aslında ben kardeşime demiştim size. Tablet çöktü. Öldüm öldüm. Tablet çöktü. Evet bizim zombilerin kafa basmıyor zaten. Az öncekiler boş boş şeyler yapıyorlardı. Vurmuyorlardı.
Abi tablet kasıyor diyorum. Arkadaşlar ben bunların hepsinden basarım da tablet kasıyor. Hayır. Zombi kafası olmayan zombi şövalye geldi. Dostum senin kellen nerede?
Ya ben kellemi uzayda unutmuşum ya.
Garip ya. Kellesini uzayda unutmuş.
Hem arkadaşlar videoyu burada bırakıyorum artık. Hem yani video çok eğlenceli olmadı bu kısımdan sonrası. Zaten editleyecek güzel bir yerde yoktu. Neyse 3. bölüme görevlerinizi beklerim. Yani yorum. Yani görev yorum işte aynı şey. 3. bölümde görüşürüz.